Ağızda dağılan kıvamıyla çay saatlerine lezzet katacak bir kurabiye yapıyoruz. Marmelat dolgulu, kakaolu enfes bir tarif. Hamur için tüm malzemeleri ve kakaoyu ekliyoruz. Ele yapışmayan kıvama gelene kadar yoğuruyoruz. Hamurdan bezeler koparıp yuvarlıyoruz. Yumurta akı ve fındığa bulayıp fırın tepsisine diziyoruz. Ortasına bastırıp çukurlaştırıyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında 12-13 dakika pişiriyoruz. Soğuttuktan sonra ortasına çilekli marmelat koyup servise sunuyoruz. Kaydedip denemeyi unutmayın. Afiyet olsun.